Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün ameliyatın icadı konusunu anlatacağız. Ameliyat, hastalıkları veya yaralanmaları tedavi etmek için yapılan cerrahi müdahalelerin genel adıdır. Tarihte ameliyatın icadı kesin bir tarih olmasa da çok eski dönemlere dayanır. İlk ameliyat izleri yaklaşık 7000 yıl öncesine, taş devrine kadar uzanır. O dönemde kafatasında delik açma işlemi olan trepanasyon yapılmıştır. Bu, hastaların baş ağrısı, beyin hastalıkları veya kötü ruhların çıkması için yapıldığı düşünülür. Antik Mısır, Yunan ve Roma medeniyetlerinde de ameliyat teknikleri gelişti. Hipokrat ve Galen gibi hekimler ameliyat yöntemlerini ilerlettiler. Orta Çağ'da cerrahi çok zor ve tehlikeliydi. Çünkü enfeksiyonlar yaygındı ve ağrı kontrolü yoktu. Ancak 19. yüzyılda anestezi ve antiseptik yöntemlerin keşfi ameliyatları çok daha güvenli hale getirdi. Yani ameliyat, insanlık tarihi kadar eski ve zaman içinde büyük gelişmelerle bugünkü halini aldı. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.